Arkadaşlar, bugün sizlere arkadaşlarımızla cevizden fidan yetiştirmeyi anlatacağız. Ceviz nasıl dikilir, topraktan nasıl üretilir? İlk önce cevizi suya atıp bir ay bekleteceğiz.
Suya attığımız cevizin suyunu üçüncü gün değiştiriyoruz. Sonra haftada bir suyunu değiştiriyoruz.
Toplamda beş defa suyunu değiştirdiğimiz cevizin neme doymasını sağladık.
Saksımıza toprak koyup cevizleri yatay şekilde yerleştiriyoruz. Ve cam suyunu koyuyoruz.
Cevizi
Nemli, sürekli suluyoruz.
tutup Bir ay içinde cevizimiz çimlenmeye başlıyor.